Başladı.
Bugün Aralık yirmi üç iki bin yirmi bir. Evet, Filipinler'de Cagayan bölgesindeyiz. Rai kasırgasından etkilenen Tablon bölgesinde beş yüz ailemize İHH İnsani Yardım Vakfı'nın hazırlamış olduğu kumanya paketlerinin dağıtımını yapacağız burada inşallah. Burada çok sayıda aile e, bu tayfundan etkilendi. Biz bugün beş yüz aileye inşallah gıda yardımımızı ulaştırmış olacağız. Yes. You can help, you can help.
Okay, kita ya.